Ee, ve derse başlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, öncelikle ben sizin için e, biliyorsunuz dijital uygulamasından bir soru havuzu hazırlamıştım. Bunları e, bazı sınıflara, yanlış hatırlamıyorsam sadece sekiz A sınıfına gönderdim, <coughs> diğerlerine gönderemedim zaten. E, yalnız sekiz A sınıfındaki öğrenciler de bu uygulamadaki soruları göremediler maalesef. E, ben onları size şimdi burada e, soru şeklinde burada çözeceğiz. E, bundan sonraki derslerimizde, diğer haftalardaki derslerimiz de bu şekilde olacak. Zaten konularımızın çoğunu bitirmiştik. Bundan sonra soru cevap şeklinde gideceğiz. Şimdi e, ilk sorumuzdan başlıyoruz arkadaşlar. Şu an herkes benim açtığım soru ekranını görebiliyor mu?
Evet.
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 Tamam, güzel. Şimdi birinci soru. Arkadaşlar şöyle tablonun olduğu ve bu tabloyu yorumlamanızı isteyen bir soru denemede karşınıza çıkmıştı. Belki bazı arkadaşlar hatırlıyordur.
Ben hatırladım.
Hatırlıyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Ve bu soruyu maalesef bu tabloyu yanlış yorumlayan arkadaşlarım vardı. Şimdi buna göre aşağıdaki ayetlerden hangisi yukarıdaki tabloyu ispatlar nitelikte değildir diyor. Sorumuz bu. Şimdi tabloyu okuduğum zaman arkadaşım benim öncelikle aşağıdaki ayetlere geçmeden önce bu tabloyu okurken şu yorumu yapabilmem lazım. Şimdi bak, yukarıdaki kişinin kazandığı mal miktarı ve aşağıdaki de e, zamanla yıllar içerisinde verdiği zekat oranı değil mi?
Yazdım.
Veya sadaka oranı. Kişi yıllar içerisinde verdiği zekat veya sadaka oranı arttıkça malında herhangi bir eksilme olmuş mu?
Hayır.
Hayır. Hatta tam tersi katlanarak artmış. Şimdi sen, sen bu yorumu, yani aşağıdaki ayetleri okumadan önce sen bu yorumu yaparsan zaten soru bitti. Aşağıda e, artma e, hangisi ayetlerde artma varsa ona bakacaksın. Diğerini eleyeceksin. Bu kadar basit yani. Şimdi birin A şıkkında ne diyor? Kim Allah'a güzel bir ödünç verir, malını Allah yolunda harcarsa Allah bunu kendisi için katlayarak artırır. Bak yukarıda az önce yaptığım yorumun aynısını ayet-i kerimede vermiş. Allah bunu kendisi için katlayarak artırır. B seçeneğine gel. İnsanların malları içinde artsın diye faizle her ne verirseniz Allah katında artmaz. Bak faizle verirseniz Allah katında artmaz diyor.
Ancak Allah'ın hoşnutluğunu isteyerek her ne zekat verirseniz işte bunu yapanların sevapları kat kat artırılanlardır. Yine burada müthiş bir artmadan bahsediyor. Yine sana olumlu bir dönüşten bahsediyor. C seçeneği şüphesiz ki sadaka veren erkeklerle sadaka veren kadınlara ve Allah'a güzel bir ödünç verenler var ya, verdikleri onlara kat kat ödenir ve onlara değerli bir mükafat vardır. Bitti, soru bitti. D seçeneğini hiç okumana gerek yok. A, B, C seçeneklerinde bir artıştan bahsediyor. Bu tabloda da zaten sana onu vurguluyor. Verdiğin mal, yani sen ne kadar çok infak edersen senin malından bir eksilme değil, tam tersi bir bereketlenme, bir artış meydana geleceğini söylüyor. İkinci soruma geldim. İkinci soru, yukarıdaki atasözleri için kaderle ilgili kavramlar açısından yorumlandığında aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi bak, böyle sorularda öncelikle yukarıdan başlamayacaksın. Aşağıdaki seçenekleri bir oku, onlara göre git. Tamam mı? A seçeneğinde ne diyor? dört numaralı atasözünde başarı başarısızlık vurgulanmıştır. dört numaralı atasözünü okuyalım. Tekkeyi bekleyen çorbayı içer. Arkadaşlar burada anlatmak istediği, şimdi bak ben küçük de bir hatırlatma yapayım. Ee, ben size niye sürekli olarak bazı arkadaşlar, arkadaşlar kitap okuyun, arkadaşlar okuduğunuzu anlayın diyorum. Bak sürekli olarak okuduğunu anla diyorum. Çünkü bazı sorular direkt net olarak din kültürüyle alakalı bilgi sorusu ama bazı sorular da tamamen Türkçe sorusu arkadaşlar. Bak şu soru tamamen Türkçe sorusu ya. L G S sınavında geldiğini farz et. Tamamen Türkçe sorusundan bahsediyoruz. Bir atasözü sormuş sana yani. Bunun din kültürüyle uzaktan yakından bir ilgisi yok. Ne diyor? Tekkeyi bekleyen çorbayı içer. Yani bir başarı başarısızlıktan bahsediyor. Sen elinden geleni yaparsan, bir emek harcarsan bunun karşılığını alacaksın diyor. Ama sen elinden geleni yapmadığın zaman bunun karşılığını elbette ki alamayacaksın. B seçeneğinde ne diyor? üç numaralı atasözünde ecel vurgulanmıştır. üç numaralı atasözünü okuyorum. Hekimsiz, hakimsiz yerde oturma. Bak bu ne demek biliyor musun arkadaşım? Hekimsiz dediği doktorsuz, hakimsiz dediği de biliyorsun. Hakim zaten, yani burada adaletten bahsediyor ikincisinde. Birincisinde sağlıktan bahsediyor. <coughs> Pardon. Diyor ki sağlığın ve adaletin olmadığı yerlerde bulunma. Bak tekrar ediyorum. Sağlığın ve adaletin olmadığı yerlerde bulunma. Şimdi bunun ecelle ne alakası var?
Yok.
Hiçbir alakası yok. Peki soruyorum size. Ecel dediğim kavram neydi? Biri bana söylesin.
Ölüm.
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 Nasıl?
Aynen ölüm.
Ölüm anı. Çok güzel. Çoğu, çoğu kişi biliyor. Yalnız ben e, biliyorum arkadaşlar, denemelerde ecelle ilgili bir soru gelmişti ve yanlış yapan bir sürü arkadaşım vardı. Lütfen bundan sonra yapmayın. Bak, ömür dediğimiz kavram, ömür dediğimiz kavram insanın doğuşundan vefat edeceği zamana kadar, öleceği zamana kadar geçirdiği süre. Ecel ise o son nokta, son ölüm anı. Şimdi bunun hiçbir alakası yok. Diğer şıkları da okuyalım, hemen geçelim. Bir numaralı atasözünde rızık vurgulanmıştır diyor. Rızık neydi? Biri bana açıklasın. Melih, sen söyler misin? Rızık neydi?
Hocam mesela e, nasıl anlatayım rızık?
Nasıl?
Adam mesela çiftçilikle uğraşıyor. Adam çiftçilikle uğraşıyor mesela.
He.
Oradan kazandığı şey rızık işte. Adam
Hocam ben söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Ama Mehmet konuş.
Ee, şey e, elinden gelen her şeyi yapıp sonra Allah'a dayanıp güvenmek.
O tevekkül.
Helal ve Mehmet.
Mehmetciğim yanlış.
Helal ve Mehmet.
Hani derler ya herkes rızkını yer diye.
Hocam ben doğru söyledim.
Emeğin karşılığına rızık denir.
Sevgili arkadaşlar, Mehmet'in yaptığı tanım hangi kavramdı?
Tevekkül.
Tevekkül.
Olsun Mehmet, yorumda bulunman da güzel.
Hocam ben doğru söylemedim mi?
Kim? Melih sen mi?
Ben. Evet.
Melih, evet. Aslında sen doğru söyledin. Ee, bak şimdi bir numaralı atasözüne bak. Ağılda oğlak doğunca derede otu biter. Bak şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bu da denemede karşına gelmişti. Ağılda oğlak doğunca derede otu, otu biter diye bir deyim karşına gelmişti. Bu aslında günümüzde kullandığımız şu kavramla alakalı arkadaşlar. Biz ne diyoruz mesela? Bir evde eğer bir çocuk dünyaya gelirse, bir bebek gelirse diyoruz ki o bereketiyle gelir diyoruz. Onun o rızkıyla beraber gelir diyoruz. Rızık konusunda endişeye düşmemesi aslında burada bu vurgulanıyor. İki numaralı atasözünde tevekkül vurgulanmıştır. Eşeğin sağlam kazığa bağla diyorum, çok da uzatmadan geçiyorum. Üç numaralı sorumuz. Yukarıda numaralanmış olarak verilen bilgilerden hangileri Hazreti Musa ile ilgili değildir? Birazcık göz gezdirin. Cevapları bekliyorum.
B değil mi?
Hangisi?
Denizli değil mi?
Bursa.
B.
Denizli bence.
Hayır,
Denizli var, Bursa var.
Bence de Denizli.
Denizli. O zaman bence de Denizli.
Ha,
Denizli zaten.
Sevgili arkadaşlar, Denizli, doğru.
Denizli hocam ya.
Denizli cevabı doğru.
Denizli hocam.
Şimdi bakıyoruz. Gönderilmiş bütün peygamberler gibi onun da mesajı tevhiddi diyor. Hazreti Musa'nın mesajı da tevhiddi diyor. Tevhid neydi? Furkan, sadece Furkan söylesin. Sadece Furkan söylesin. Kelime-i tevhid ne Furkan?
Allah
Allah'ın birliğine inanmak.
Arkadaşlar Furkan diyorum, Furkan.
Ya olsun hocam ya, boş ver.
Hocam tevhid inancı mesela Allah'a Allah'a ina- iman etmek, Allah'a inanmak demek değil mi?
Kelime-i tevhid deyince aklına ne geliyor Furkan? Kelime-i tevhid.
Bu geliyor işte.
La ilahe illallah sözü Furkan, tamam mı? La ilahe
Hocam tevhidin anlamı o değil ki.
Muhammeden Resulullah.
Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Kelime-i tevhiddir arkadaşlar. Bütün peygamberlerin gönderdiği ve ortak mesajları da budur. Kelime-i tevhid bütün peygamberler için ortak mesajdır, doğrudur. En büyük destekçisi kardeşi Hazreti Yusuf'tu diyor. Yanlış. Kardeşi kim? En büyük destekçisi?
Hazreti Harun.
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 Hazreti Harun.
Harun.
Çok güzel. Gösterdiği mucizelerden biri ölüleri diriltmektir diyor. Yanlış arkadaşım. Bu mucize kimindi?
Hazreti İsa.
Hazreti İsa diriltti.
Çok güzel. Kabe'nin yapımında Hazreti İsmail ile birlikte çalışmıştır diyor.
İbrahim değil mi?
İbrahim.
Hazreti İbrahim cevabı. Güzel. Hazreti İbrahim
Baba oğul çalışmadılar mı?
Aferin Mustafa. Çok güzel. Hazreti İbrahim babası, Hazreti İsmail de oğlu. Yani iki, üç ve dördüncü öncüler yanlış, bir doğru. <laughs> Şimdi <clears throat> Hazreti Musa ile ilgili size bir tane slide açacağım. Ee, az önce söylediğim gibi yanında telefonu olanlar bunu çeksin.
Okay.
Yanında telefonu olmayanlar da e, zaten e, şöyle yapabiliriz.
Siteye yüklenecek.
Nasıl?
Siteye yüklenecekmiş.
YouTube kanalına atıyor.
Ha, doğru. Zaten akşam
Hocam S S alsınlar.
E, zaten siteye yüklenecek. Eğer ekran, ekran görüntüsü alabiliyorsanız onu da alabilirsiniz. Akşam yüklenecek zaten. Oradan da halledebilirsiniz. Tamam mı? Şimdi size sunuyu açıyorum.
Burayı mı alalım?
Ee, bir saniye arkadaşlar. Burayı değil.
Ha, rızığın anlamı çıktı. Hocam bir ay daha tatil ne düşünüyorsunuz?
Mustafa'cığım, şu an herkes şu tahtadaki görüntüyü görebiliyor mu?
Evet.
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 Tamam. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın hayatı öncelikle bütün hepsini şurada sıralayacağım.
Musa Aleyhisselam.
Ondan sonra kısaca bir şekilde anlatacağım. Ondan sonra burayı ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Tamam mı? Az önce söylediğim gibi şu an yanında telefon olmayanlar veya ekran görüntüsü alamayanlar da akşam yayınlanacakmış. Oradan bakıp tekrardan çekebilirsiniz fotoğrafını. Şimdi ilk olarak Hazreti Musa'nın doğumu. Hazreti Musa doğacağı zaman annesi onu nehire bırakıyor arkadaşlar. Niye nehire bırakıyor? Çünkü Firavun bir rüya görüyor ve bu rüyasından dolayı o bütün erkek çocuklarını öldürmeye kalkıyor. Erkek çocuklarını öldüreceği için Musa'nın annesine Allah tarafından vahyolunuyor ve diyor ki onu nehre bırak.
Erkek çocuk.
Nehre bıraktıktan sonra gidiyor yine Allah Allah'ın izniyle e, Firavun'un sarayında büyümeye başlıyor. Hazreti Musa Firavun sarayında Hazreti Musa büyürken Allah annesine tekrar kavuşmasına izin veriyor ve annesi Musa Aleyhisselam'ın yanında onu hem emziriyor hem de büyütüyor. Peki bu olay nerede geçiyor şu an? Firavun'un sarayında geçiyor, bak dikkat et. Ondan sonra Hazreti Musa e, orada yaşarken, orada yaşarken biliyorsunuz yanlışlıkla bir adam öldürme mevzusu var. Bundan dolayı şehirden kaçmak durumunda kalıyor ve Medyen'e gidiyor. Size soru. Medyen halkı, Medyen halkına gönderilen peygamber kimdi?
Hazreti Şuayb.
Hazreti Şuayb.
Şuayb. Şuayb.
Çok güzel, harikasınız. Hazreti Musa ile Hazreti Şuayb'in aralarında bir akrabalık bağı vardı. Bu neydi?
Hazreti Şuayb onun kayınbabası. Kayınbabası.
Evet.
Hazreti Şuayb, Hazreti Musa.
Damadı mıydı?
Nasıl?
Kayınbabası mı? Damadı değil miydi hocam?
Hazreti Musa damadı oldu. Hazreti Şuayb.
Hazreti Musa, Hazreti Şuayb'in damadı oluyor, tamam mı? Hazreti Şuayb'in kızıyla evleniyor. Sonrasında orada on yıl çobanlık yaptıktan sonra tekrardan Mısır'a dönüyor. Çünkü Allah tarafından artık kendisine diyor, Allah diyor ki e, tekrardan Mısır'a dön ve Firavun'u İslam dinine davet et. Firavun da tekrar, e, Hazreti Musa tekrardan Mısır'a dönüyor ve Firavun'u İslam dinine davet ediyor. Ancak Firavun imanı e, kendisini davet eden Musa'ya iman etmiyor arkadaşlar. İman etmedikten sonra da kendisinin bir sihirbaz olduğu iddiasında bulunup e, onu aslında insanların önünde itibarını düşürmek istiyor. Kendi sihirbazlarını toplayıp Hazreti Musa'yı da karşısına çıkartıp aslında işte sen peygamber falan değilsin, sen insanları kandıran birisin demek için
Diğer insanları da inandırmamak için yapıyor.
diğer insanları da aynen öyle inandırmamak için ne yapıyor? Aralarında küçük bir düello gibi bir şey yapıyor. Ancak bu olayda sihirbazlar arkadaşlar Hazreti Musa'nın yaptığı şeyin bir sihir olmadığını anlıyorlar ve iman ediyorlar. Ancak Firavun inkarından vazgeçmiyor bildiğiniz üzere. Hatta Hazreti Musa'ya inananları da ne yapıyor? Zulüm ediyor. Onları baskı altına alıyor. Bundan dolayı da Hazreti Musa artık oradan kaçıp başka bir yerde kendisine inananlarla beraber orada yaşamaya, Allah'a ibadet etmeye için şehirden çıkmaya kalkıyor. Firavun arkasından ordusuyla beraber gidince tam denizin oraya geldiklerinde arkadaşlar biliyorsunuz meşhur mucize, deniz ikiye ayrılıyor.
Kızıldeniz.
Hazreti Musa'ya inananlar karşıya geçiyorlar. Yalnız Firavun ve ordusu da boğuluyor. Şimdi şu tabloyu fotoğrafını çekebilirsiniz. Alabiliyorsanız ekran görüntüsü de alabilirsiniz.
Aldım. Aldım.
Aldım hocam.
Ekran görüntüsü daha basit.
Şimdi slide mi izleyeceğiz?
Tamam mı arkadaşlar?
Tamam.
Tamam. Buradan çıkıyorum o zaman. Ya da Hazreti Musa'nın hayatıyla ilgili devam edelim. Benim size açacağım bir tane daha slide vardı. O da şu arkadaşlar. Bu da çok güzel bir anlatım. Bakın bu da çok güzel bir anlatım. İsteyen arkadaşım bunun da fotoğrafını çekip ekran görüntüsünü alabilir. İstersen bir öncekinden çalış, istersen buradan çalış.
Aldım.
Tamam mı? İstersen
Hocam Hazreti Musa'nın hayatı hangi ünite?
Birinci ünite.
Bir.
Hocam hangi üniteye kadar sorumluyuz L G S'de?
Dörde.
Önemli konularına.
Üç tane de var.
Sevgili arkadaşlar.
Üçe kadar değil mi?
Bak şu dersi...
Üç dahil.
Şu de,
Üç hayır dahil değil. Üçe Can, mal şeyi dahil.
Arkadaşlar. Dersimizi bitirelim. Ondan sonra ben size genel birkaç bilgi vereceğim zaten. Şimdi buranın da ekran görüntüsünü aldık mı?
Aldık.
İsteyen, isteyen arkadaşım da buradan çalışabilir. Tamam mı?
Hocam birisinin mikrofonu bozulmuş galiba.
Evet hocam.
Aynen.
Hocam soru geliyor.
Pat pat vuruyor böyle.
Şimdi Hazreti Musa ile ilgili konumuzu hallettiğimize göre tekrardan sorularıma dönüyorum. Soruları herkes görebiliyor mu şu an?
Evet.
Evet.
Tamamdır. Dördüncü soru. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem farz namazların ardından okunmasını tavsiye ettiği ve okuyan
Gitti.
Hayır.
kimselerin Allah'ın olduğunu söylediği ayet hangisidir?
Ayetel Kürsi.
Ayet.
A.
A.
Evet, zaten konularda işlediğiniz tek o vardı değil mi? Ayetel Kürsi.
Evet.
Oradan biliyorsunuz, yaptınız.
Ayetel Kürsi.
Arkadaşlar, şimdi burada Ayetel Kürsi cevabını verdik ama benim e, gördüğüm kadarıyla Ayetel Kürsi'nin manasını, içinde ne geçtiğini, ne anlattığını bilmeyen bir sürü arkadaşım var. Maalesef.
Allah'ın sıfatları değil mi?
Allah'ın sıfatlarını anlatıyor.
Hocam mikrofonları kapatır mısınız? Birinden
Evet hocam ya, birisinden çok fena ses geliyor, çok rahatsız ediyor.
Hocam, Havana'dan geliyor.
Havana, mikrofon senden geliyor. Gitti. Heh, gitti.
Arkadaşlar o sesi çıkartan arkadaş kendi kapatsın, tamam mı?
Kapattı hocam.
Şimdi Ayetel Kürsi cevabını verdik. Gelelim Ayetel Kürsi ile ilgili yine bilmeniz gereken birkaç şey. Bunları da lütfen az önce yaptığımız şekilde not alıyorsunuz. Ve birazdan bakın şimdi buraya geçiyorum. Şimdi Ayetel Kürsi. Şu gördüğünüz arkadaşlar biliyorsunuz zaten ezbere okunuşu, bazı arkadaşlarım bunu ezbere biliyorlar. Her ne kadar bazıları bilmese de zaten burayı çok fazla bilmene gerek yok. Ama sağ taraftaki anlam kısmını kesinlikle bilmen gerekiyor. Anlam kısmını bilmen gerekiyor. Niye? Çünkü arkadaşlar bak okulda bana bazıları şunu söylüyor. Hocam diyor benim Ayetel Kürsi'nin manasını bilmeme gerek yok. Adam zaten yukarıda paragrafta manasını veriyor. Benden yorum istiyor. E bazen de direkt ezber sorusu soruyor.
Bazen de direkt ezber sorusu soruyor. Onu nasıl yapacaksınız? Lütfen herkes, lütfen herkes ezberlesin arkadaşlar.
Sallarız.
Manasını baksın. Bak şimdi. Mesela şu kırmızıyla yazdığım yerler. Hay, kayyum, aşağıdaki yüce ve büyük olan kısımları. Kırmızıyla yazdığım yerler, bunlar Allah'ın isimleri. Bak bunlar Allah'ın isimleri. İsimleriyle sıfatlarını karıştırma. Mesela şuradaki yazdığım her şeyi bilir. Hepsini bilir. Bu arkadaşlar Allah'ın sıfatı. Bak sonsuz kudretinden bahsetmiş. Allah'ın sonsuz kudretinden bahsetmiş. Bunlar Allah'ın sıfatı. O zaman sana öncülde derse ki Ayet-el Kürsi'de Allah'ın hem isimlerinden bahseder hem de sıfatlarından bahseder. Bu doğru. Tamam.
Doğru.
Mesela Allah'ın izni olmadan huzurunda şefaat edecek olan kimdir? Şefaat yetkisinin sadece Allah'ın iznine bağlandığını Ayet-el Kürsi'deki bu ayette anlayabiliyoruz. Bak bu sana öncülde verilebilir. Şefaat yetkisinin sadece Allah'ın izniyle olacağını Ayet-el Kürsi'de geçtiğini bilmek zorundasın. Tamam mı? Kayyum neydi? Bak kayyum neydi? Ben size derste bir tane kodlama söylemiştim. Devlet bazı kurumlara kayyum atar dedim. Bu kayyumu niye atıyor arkadaşlar? Orayı gözetmesi için, orayı kollaması için, koruması için değil mi? Oraya bakması için atıyor. Allah'ın kulları üzerinde görüp, görüp gözetmesi de kayyum ismidir. Hay ismi arkadaşım hayat zaten ya.
Diri olması değil mi?
Diri olması yani. Şunu artık bilin. Hay ismi diri olması. Yüce ve büyük olan neydi bunlar?
Evet.
Ali.
Ali, diğeri
Azim.
Azim.
Azim. Çok güzel arkadaşlar. Aferin. Bu dört ismi biliyorum, tamam mı? Şimdi şurayı da şurayı da bir alın.
Aldım.
Aldım.
Ayet-el Kürsi'de geçen Allah'ın isimleri. <clears throat> Allah Celle Celaluhu zaten bildiğiniz gibi özel ve en kapsamlı isim. Allah'ın en kapsamlı ismi Allah diyoruz arkadaşlar Celle Celaluhu. Hayyum sıfı, hay sıfatı az önce de söyledim. Hayat sahibi, ölmeyen biri olan.
El Hay. Hayat.
Kayyum koruyup gözeten. Her zaman için aklına getir. Kayyum sıfatından. Kayyum ismini devletin kayyum atamasından aklına getir. Ali, yüce, azim, yüce ve ulu ikisi de zaten yaklaşık olarak aynı manalara.
Hocam zaten şey yok muydu? Ali Azim diye bir şey vardı.
Ve huvel aliyyül azim. Ay- Ayet-i kerimenin sonunda geçiyor arkadaşlar.
Heh.
Ve huvel aliyyül azim diye geçiyor.
Azim.
Geldik soru. Ayet-el Kürsi'ye ilişkin aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bak.
D.
Bakara suresinin iki yüz elli birin iki yüz Denizli kim dedi onu?
Denizli. Ben.
Sen.
A.
Koydular herhalde.
Şimdi bak, Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayetidir diyor. Doğru. Bak bunu da bilmen gerekiyor. Lütfen bir yere not al. Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayeti kerimesi Ayetel Kürsi'dir arkadaşlar.
iki yüz elli beşinci.
Namazlardan sonra okunur diyor. Doğru. Hatta Peygamber Efendimiz az önce geçen surede ne diyordu? Peygamber Efendimiz namazlardan sonra okunması tavsiye edilmiştir. İnsanlara namazlardan sonra okunur. Ayetel Kürsi'de Esma-i Hüsna'dan bazı isimler vardır. Bunu zaten artık adımız gibi öğrendik. Kur'an-ı Kerim'in en uzun ayetidir diyor.
Evet.
Yanlış. Kur'an-ı Kerim'in en uzun ayeti değildir.
Yanlış.
Yalnız şunu da bilmen gerekiyor. Şunu da bilmen gerekiyor. Ayetel Kürsi'yi bazı arkadaşlarım için çok fazla e, mana olarak çok fazla geniş olduğu için iki ayetten, üç ayetten oluştuğunu zannediyorsun.
Havana mikrofonunu kapat.
Hayır. Ayetel Kürsi sadece bir ayetten oluşuyor.
Bir ayet.
Sadece bir ayet. Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayeti sadece bir ayetten oluşuyor. Bunu bilmen gerekiyor. Tamam? Geçtik. Yine Ayetel Kürsi. Çok kolay bir soru. Artık hepinizin yapacağı bir soru. Esma-i Hüsna'dan verilenlerden hangisi Ayetel Kürsi geçmez?
C değil mi?
Ceyhan aynı.
Ceyhan.
Ceyhan.
C.
Ceyhan.
C.
Ceyhan.
Ceyhan.
Yalnız beş, El-Kebir diye bir isim yok. El-Hay, Kayyum, Ali ve Azim isimleri de Ayetel Kürsi'de geçiyor dedikten sonra bir diğer soruma geliyorum.
Hayır.
Hazreti Şuayb'in aleyhisselam kavmi olan Medyen halkının davranışlarından hareketle ölçü tartıda ve ticarette hile yapmamanın önemiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Biraz bakın soruya, cevapları alayım.
Denizli.
Deniz.
Denizli.
Evet.
Denizli.
İşaretlemeyi yapan arkadaşım yapma. Denizli, evet arkadaşlar bakar bakmaz buldunuz zaten. Şimdi toplumda güven ortamı
Biz işaretleme yapabiliyoruz mu?
insanların sevgi ve saygısını kazanmak için, adalet duygusunu kaybetmemek için.
Evet.
Bu çok önemli. Adalet duygusunu kaybetmemek için yapıyoruz zaten. Ölçüde, tartıda, ticarette hile yapmamayı. Hazreti Şuayb Aleyhisselam'la ilgili sana çok güzel bir tane yine sunum açacağım, bir tane slide açacağım. Bunu al, birçok yerde işine yarayacak. Şu slide arkadaşlar, büyütüyorum. Şuradaki beş maddeyi, şuradaki beş maddeyi
Dört madde var.
Aldım hocam.
beş madde var.
Beş madde var.
Geldi mi beş madde?
Gel.
Evet.
Evet.
Evet, bunun da fotoğrafını çekin. Bazıları isteyenler ekran görüntüsü alabilir. Bu da çok önemli. Şimdi bir ne diyor? Medyen ve Eyke, Eyke halkına gönderilmiştir. Bunu zaten bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Size bir tane ekstra bilgi. Hem Medyen halkı hem Eyke halkı, yanlış yazmışız orada. Hem de Eyke halkı ikisi de Hazreti Şuayb'in getirdiği dine iman etmemişlerdir arkadaşlar.
İki, Medyen ve Eyke halkı ölçüde ve tartıda hile yapan bir kavimdi. Evet, zaten Hazreti Şuayb'ın onları en fazla uyardığı mevzu buydu. Üç, Hazreti Şuayb Aleyhisselam onları adaletli davranmaya ve bir olan Allah'a imana davet etti. Ancak söylediğim gibi onlar bu daveti kabul etmediler. Dörtte ne diyor zaten? Kavmi ona inanmadı ve onunla alay etti, alay aldılar. Beşte de Allah onları korkutucu bir ses ve deprem ile helak etti. Şimdi burayı da aldınız mı?
Evet.
Hazreti Şuayb Aleyhisselam hakkında arkadaşlar,
Hocam İsmail yapıyormuş.
Hazreti Şuayb Aleyhisselam hakkında aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Evet.
Denizli. Nasıl yapıyorsunuz lan?
Denizler.
Evet Deniz.
Kur'an-ı Kerim'de Şuayb yok mu arkadaşlar?
Denizli.
Evet. Kur'an-ı Kerim'de Şuayb suresi yok mu?
Yok.
Var yok.
Evet, evet doğru söylediniz. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen bir peygamberdir biliyoruz zaten. Kavmini ölçü ve tartı konusunda uyarmıştır. Kavmi ona inanmamış ve helak olmuştur. Doğru. Kur'an-ı Kerim'de Şuayb suresi yok arkadaşlar. Diğer surelerin içerisinde geçiyor bunlar. Tamam.